Özellikle bütün kurum ve kuruluşlar için, bütün sektörler için bilgi teknolojilerinin daha etkin ve farklı kullanımı artık kaçınılmaz bir hal aldı. Özellikle 1980'lerin ortalarına gelene kadar sanayi toplumunda neredeyse ürettiğiniz her ürünü rahatlıkla sattığınız bir pazar mevcutken 80'lerin ikinci yarısından sonra tam tersi ürettiğinizi satmak için çok büyük çabaya girdiğiniz, ürettiğinizi satabilmek için farklı pazarlar, iç piyasa dışında farklı uluslararası pazarlara çıkıp mücadele verilen yeni bir döneme girildi. Bu dönemde de artık tüketiciyi çok iyi anlamak, tüketiciye çok iyi temas etmek, kendi ürününüzle ilgili olarak tüketicinin bütün aslında tecrübesini kontrol edebilmek, hissedebilmek için dünyada bilgi teknolojileri çok büyük önem arz etmeye başladı. Biz de bu bağlamda özellikle big data dediğimiz, büyük veri dediğimiz, mobil internet dediğimiz, sosyal ağlar dediğimiz konuların artık bütün işletmelerin bir şekilde stratejilerinin bir parçası haline gelmesi gerektiğini öngörüyoruz. Bu bilgi teknolojileri sektörünün diğer sektörlere olan aslında kaldıraç etkisi veya rekabet gücü boyutu. Bir başka boyut daha var. Şu anda dönüp baktığınız zaman dünyadaki aslında en hızlı büyüyen sektörlerden bir tanesi bilgi teknolojileri sektörü. 50 milyar doların üzerinde şu anda uluslararası arenada sadece bir yazılım pazarı var. Bu pazarın adreslenebilmesi veya bu pazarda bizim şirketlerimizin dünya pazarında bir pay alabilmesi için hangi konularda, hangi alanlarda yazılım üretmesi gerektiği veya bilgi teknolojilerini nasıl bir hizmet modeliyle diğer ülkelere ihraç edebileceği konusunu da çok iyi analiz edip bir uluslararası açılım stratejisi oluşturmamız gerekiyor. Burada şu anda yine dünyada genel eğilimlere baktığımız zaman bilgi teknolojileri artık kurumların büyük para verip yatırım yaptıkları yatırımlar yerine hizmet olarak alıp kullandıkları bir döneme girdi. Biz buna işte yazılım servis modelinde kullanılması veya bilgi teknolojilerinin platformun bir hizmet modelinde kullanılması gibi bulut bilişim şemsiyesi altında aslında toparladığımız bir hizmet modeli. İşte uluslararası büyük dönüşümün yaşandığı şu aşamada bizlerin bu konularda uluslararası hangi Yeni dönemdeki önümüzdeki en büyük fırsatlardan biri olacak. Tabii bu kısacık süre içerisinde bu sadece masaya attığım önerilerden bir tanesiydi. Bunun gibi birçok boyut itibariyle pazarın segmente yapılıp, analiz edilip hangilerine yatırım yapıp hangilerine yatırım yapmayacağımızı bir ulus stratejisi şeklinde karar vermek gerekiyor. Ondan sonra ben çok daha fazla şirketimizin bir güç halinde uluslararası pazarlarda hareket edebileceğine inanıyorum.